Bilir misin seni ne çok özledim. Buğulu gözlerini, hasret kokan sözlerini, gitme diyerek feryat edişlerini. Bilir misin seni ne çok özledim. Benim için hıçkıra hıçkıra ağlayışın, bırakma beni diyerek feryat edişlerin. Gözünden akan yaşların, hıçkırarak seslenişin. Ben ilk kez sende öğrendim sevilmeyi. Ben ilk kez sende gördüm değer görmeyi. Ben ilk kez sende gördüm benim için feryat edişleri. Hani kader denilir ya, hani alın yazısı denilir ya, hani nasip denilir ya, hani kısmet denilir ya. Ne sen bana nasiptin ne de ben sana. Ne diyelim, kader diyelim.